Yok ya, hiç kimseler yok. Hiç kimseler yok. Yangınların içinde kaldık.
Yukarıda kalan var mı?
Var. Kardeşim gibi kaldı orada.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Her taraf yanıyor ya Rabbi. Her taraf yanıyor ya Rabbi. Allah'a şükür. Şu an yurdu kurtardık. Kız yurdu kurtuldu. Ama yeni yapılan evler komple yandı.
Arkadaşım sürmeyeceksen yeni arabada.
Mevlüt! Mevlüt geç böyle. Allahu Ekber. Mevlüt! Olanı sıkıver şuraya. Olanı sıkıver. Arkadaşlar karakol yeni yapılan mahalle komple yandı. Canımız sağ olsun.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Ay Allah.
Hər zaman fəxrlə yanındayam dediyin can Azərbaycan yanındadır Türkiyəm.
Здесь пока на птичьем припев.